Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere herhangi bir program veya şifre kullanmadan Instagram hesabınıza veya müşterinizin Instagram hesabına nasıl takipçi kasacağınızı göstereceğim. Öncelikle sağ üst köşeden Instagram hesabınızın ayarlar kısmına giriyorsunuz. Daha sonra buradan gizlilik kısmını açıp hesap gizliliği kısmının kapalı olduğuna emin olmanız gerekiyor. Çünkü gizli hesaplara herhangi bir takipçi, beğeni, izlenme gibi herhangi bir hizmet gönderimi sağlanamamaktadır. Bu yüzden gizli hesap kısmının bu şekilde kapalı olduğuna emin olmamız lazım. Daha sonra sizlere video açıklamasında ve yorumlarda sabitlediğim, e, site bağlantısı üzerinden, vermiş olduğum site bağlantısı üzerinden verdiğim siteye giriyoruz. Vermiş olduğum siteye giriş yaptığınızda alt kısımda ücretsiz kayıt ol, e, butonuna tıklayarak kayıt olmanız gerekiyor. Burada sizden istenilen kullanıcı adı, isim soyisim, e-posta, şifre gibi kısımları doldurduktan sonra ben robot değilim diyerek kayıt işleminizi tamamlamanız gerekmektedir. Daha sonrasında oluşturmuş olduğumuz hesabımıza giriş yapıyoruz. Ardından alt menüde yer alan bakiye ekle butonuna tıklayarak bakiye ekleme sayfasına girmemiz gerekiyor. Buradan ödeme yöntemi seçmemiz gerekmektedir. Ödeme yöntemlerine tıklayarak karşımıza çıkan çoklu ödeme seçeneklerinden size uygun olan ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Ben PayTR kredi kartı ödemesini tercih ediyorum. Miktar kısmına buradan seçerek veya elle daha düşük bir miktar da girebilirsiniz. Örneğin beş T L gibi. E, miktarımızı belirliyoruz. Telefon numarası kısmına numaramızı yazdıktan sonra güvenli ödeme yap butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında karşımıza böyle bir ödeme ekranı çıkacaktır. Burada, e, sayfa İngilizce olarak sizde açılabilir. Sağ üst köşeden dil ayarı yapabilirsiniz. İngilizce veya Türkçe olarak. E, bu sayfada kart bilgilerimizi doldurduktan sonra, e, ödeme yap dediğimizde cep telefonunuza banka tarafından gönderilen kodu güvenli bir şekilde giriyorsunuz ve ödemeniz onaylandıktan sonra sizi tekrar, e, az önceki web sitesine aktarıyor.
Ardından bakiye ekle sayfasından sol üst menüyü seçerek yeni sipariş diyoruz. Şu an benim hesabımda mevcutta kırk beş T L güncel bir bakiye bulunmaktadır. Burada da harcadığım tutarı görebiliyorsunuz. Sağ köşede otuz dört T L bir harcamada bulunmuşum. Ardından biz, e, takipçi gönderimi sağlayacağımız için kategori kısmından Instagram, e, üç yüz altmış beş gün garantili takipçi seçeneğini seçiyoruz. Kategori seçtikten sonra servis kısmına gelerek, e, benim tercih etmiş olduğum altı nokta yirmilik, e, servisi tercih edebilirsiniz. E, Instagram takipçi maksimum beş yüz K, üç yüz altmış beş gün garantili altı nokta yirmi T L. Bu servisi seçiyoruz. Link kısmına takipçi göndereceğimiz Instagram hesabının kullanıcı adını küçük harflerle Türkçe karakter kullanmadan yazabilirsiniz. Onun dışında takipçi göndereceğiniz Instagram hesabının linkini de buraya yapıştırabilirsiniz. Linki yapıştırmak için Instagram hesabına giriyoruz. Daha sonra arama kısmından takipçi gönder-, göndereceğimiz Instagram hesabını, e, adını yazarak hesabı buluyoruz. Hesaba girdikten sonra sağ üst köşedeki üç noktaya tıklayarak profilin U R L'sini kopyala diyoruz. Daha sonra tekrardan sayfaya geri dönerek link kısmına bu kopyalamış olduğumuz U R L'yi yapıştırıyoruz. Daha sonra bu gereksiz U R L'nin sonundaki soru işaretine kadar olan kısımları silebiliriz. Kullanıcı adını olan kısmı, e, tutmamız gerekiyor. Ona dikkat edelim. Miktar kısmına, e, minimum on, maksimum beş yüz bine kadar yazabiliriz. Ben, e, şu an sizlere göstermek için beş yüz yazıyorum. Daha sonrasında sipariş ver diyoruz. Siparişimiz oluşturuldu. Ardından, e, sağ alt köşedeki, e, siparişler kısmına tıklıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz siparişler burada gözükmekte. E, buradan sipariş detaylarını görebiliriz. E, başlangıç değeri, miktar, kalan, e, ve fiyatı yazıyor. Eğer iptal etmek isterseniz iptal butonuna basabilirsiniz veya herhangi bir sorun yaşarsanız sorun bildire tıklayarak, e, sipariş hakkında ne yapmak istiyorsunuz ya da ne yaşadınız, e, bu sorunu burada belirten uygun seçeneği seçebilirsiniz. Daha sonra mesajınızı yazıp gönderebilirsiniz. E, sayfamıza geri dönelim. beş yüz takipçi işlemi başlatmıştık. Sayfayı yeniliyorum.
Şu an herhangi bir takipçi e, gönderimi sağlanmamış. Videoyu biraz duraklatıyorum. Bir miktar takipçi geldikten sonra tekrar videoyu devam ettireceğim. Yaklaşık olarak beş dakika geçti ve videoyu devam ettiriyorum. E, sayfayı yenilediğimde gördüğünüz gibi dört yüz tane takipçi beş dakikalık bir sürede gelmiş. E, kalan yüz tanesi de kısa sürede gelecektir. E, sayfamıza geri dönüyorum. Takipçi gönderimimiz bu kadardı. E, anlatacak e, farklı bir konu yok aslında. E, sayfayı bir kere yeniledim. E, başlangıç değerini çektiğini görüyoruz sıfır olarak. E, hala beklemede yazıyor. E, fakat hesaba geri döndüğümüzde hesapta beş yüz yirmi iki tane takipçi olmuş. Yani bütün takipçilerin gönderimi sağlanmış. Buradan hesaba girdiğimizde, e, takipçilerin geldiğini görüyoruz. Bildirimler kısmına bakalım. Evet. Takipçilerin hepsi dört dakika önce tamamlanmış. dört dakika, beş dakika burada hepsi gözükmektedir. Gördüğünüz gibi takipçiler geldi. Ee, siz de bu şekilde bu adımları izleyerek, e, kendi hesabınıza veya herhangi bir müşterinizin hesabına takipçi gönderimi sağlayabilirsiniz. E, buradaki beklemede statüsü, e, on on beş dakika gibi bir sürede güncellenir genelde. E, buradan takipçiden ziyade, e, burada işte sitenin önermiş olduğu servisleri de kontrol edebilirsiniz. E, beğeni, izlenme, işte kaydetme gibi farklı platformlara da ait servisler bulunmaktadır. Bunlardan dilediğinizi tercih edebilir, kullanabilir ve gönderebilirsiniz. E, anlatım bu kadardı. Eğer, e, anlamadığınız herhangi bir şey olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.